Merhaba değerli Ateş Hattı izleyicileri ve takipçileri. Almanya'da emeklilik yaşı 2031 yılında 67'ye çıkacak. 45 yıl çalışanlara yaş sınırı bulunmuyor. 1958 doğumlular 66 yaşında emekli olurken daha sonraki yıllarda doğanlar her yıla göre 2 ay geç emekli olacak. Almanya'da emeklilik yaşının yükseltildiğine dair daha önce de haberleri iletmiştik sizlere. 1964 ve daha sonraki yıllarda doğanlar 67 yaşında emekli olabilecek. 1963 ve daha önceki yıllarda doğanlarsa her yıla bir ay olmak üzere daha erken emekli olabilecekler. 45 yıl çalışanların emekli olabilmeleri içinse doğum yılı şartı gerekmeyecek. Emekli olabilmek için vakti geldiğinde emeklilik müracaatı yapılması şartı bulunuyor. Yani kişinin müracaatı olmadan emeklilik verilmeyecek. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Almanya'da yeni emeklilik yasasına göre 2031 yılından itibaren 67 yaşında ancak emekli olabilme imkanı olacak. 2031 yılına kadarsa 1947-1957 yıllarında doğanlar doğum yılı dikkate alınarak her bir yılda bir ay eksik olmak üzere 67 yaşından önce emekli olabilecekler. Şimdi detaylıca söyleyelim hangi doğumlular ne zaman emekli olacak? 1958 doğumlular 66 yaşında emekli olurlarken 1959 ve daha sonra doğanlarsa her yıla 2 ay ilave edilerek geç emekli olmuş olacak. İşte Almanya'da uzun süre çalışanların sorduğu ne zaman emekli olabilirim sorusunun cevabını da söyleyeceğiz şimdi. Doğum yılı 1958 olanlar az önce de söylemiştik 66 yaş, 1959 doğumlu olanlar 66 artı 2 ay, 1960 doğumlu olanlar 66 artı 4 ay, 1961 doğumlu olanlar 66 yaş artı 6 ay, 1962 yılında doğanlar 66 yaş artı 8 ay, 1963 doğumlular 66 yaş 10 ay. 1964'ten itibaren ise en erken 67 yaşında emekli olunabilecek. Değişik bir sistem, bunu dikkatlice takip etmeniz gerekiyor diyelim. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.